Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte böylesine muhteşem bir sanatsal kaput altıyla ve resmen Supercar Killer kelimesini gene hak eden bir atom karınca ile karşınızdayız. Bugün muhteşem ötesi bir güne imza atacağız ve çok güzel süreler almaya çalışacağız. Gene Türkiye'de böyle bayağı ses getirecek bir video. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Videoyu da beğenirseniz aşağıdan gene lütfen hatırlatayım, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Etkileşimleri ne kadar yukarı taşırsak bu tarzda içerikler daha sık gelebilir diyoruz. Hepinize iyi seyirler dileyerek günümüze ufak ufak start veriyoruz. Evet, sevgili Hasan Bey. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba.
Sayın mekanikerimiz, sayın bilim adamımız, <laughs> sayın mekanik sanatçımız.
<laughs>
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk kankacığım. GC Rocco'dan Hasan'ı hatırlıyorsunuz kanalımızdan.
Aynen.
Canavar ötesi, kimisine göre 600'lü, kimisine göre 700'lü, kimisine göre 750 plus'lı güçlerle yürüyen Rocco'muzu çekmiştik. Videosu da şu an 300 binlere geldi. 300 küsür binlere doğru ilerliyor.
Evet.
Ve çok ilgi duyulmuştu arkadaşlar. Sizler de çok beğendiğiniz için şimdi tekrardan bir güç artışı yapmayı planlanıyor arabada.
Evet.
Dedik mekanikere artık sözü verdik. Ne yapılıyor GC Rocco için?
Turbosunu falan değiştirdik. En son videodan sonra eksentrik falan da taktık.
Tamam. Hı.
Şimdi fren kiti sipariş vermiştik. Onlar geldi.
Tamam.
Onları da değiştiriyoruz. İşte şu an o ufak tefek işleri kaldı. Yani sezona hızlı bir başlangıç yapacağız inşallah.
Değil mi?
Aynen.
2023 yazı hızlı geçecek.
Tabii geçen yaz yani full koşturdu.
Evet.
Yine aynı tempoyla, aynı motorla koşturmaya devam.
Gideceğiz.
Her zaman yakıtlı.
Evet. Aynen, her zaman yakıtlı modda.
<laughs>
Bugün de yanımızda bir Polo GTI var.
Evet.
Sorularımızı yönelteceğiz. Kaç model?
2013 olması lazım.
2013.
Aynen.
Ben bu videoyu çekerken biraz aynısını yapmak isteyen çok kişi olacaktır. Çünkü artık artan fiyatlardan sebep yüksek motor hacminde çok hızlı arabalar almak biraz ulaşılmaz hale geldi.
Aynen öyle.
Ondan dolayı uygun fiyatı arkadaşlar en mantıklı projeler nasıl yapılır, nedir ne değildir tam A'dan Z'ye soracağım sana.
Yani şimdi şöyle izah edeyim ben sana. Öncelikle aslında arabanın sahibi Antalya'da Ahmet Cinoğlu arkadaşımız.
Hı hı. Evet, selamlar bu arada, çok teşekkür ediyoruz.
Aynen Ahmet Cinoğlu. Şimdi arabanın bütün parçalarını kendisi zaten tedarik etmiş, eve sıralamış böyle bir odasına komple.
Hı. Masaya dizmiş.
Beni aradı, dedi ki böyle böyle bir kafamda bir proje var, altımda bir arabam var.
Evet. Evet.
Nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz? Dedim yani gönderirsen yardımcı ol. Antalya'dan iki arkadaş şu Cupra ile beraber.
Hı hı.
Onun ismi de Ahmet.
Evet, o Cupra'yı da gösterelim orada.
O O Cupra ile beraber ikisi yüklediler, çekiciyle yolladılar.
Evet, çekiciyle yolladılar. Evet, çok güzel.
O normalde stage 1 olarak yapacaktık. Motoruyla alakalı işlem yapacaktık. O da bununla beraber karar verdi. G25 660 yapıyorum onu.
Stage kaç oluyor?
5.
5.
Aynen.
Yolun sonu. Evet, yani bunda G25 550, diğer arabada G25 660 turbo var.
Evet.
Şimdi hemen şöyle bir sorum var. Burada hatta bu soru biraz Mapper'ı da ilgilendiren bir soru. Kendisine hemen burada yöneltelim.
O zaman direkt ona.
Evet. Hoş geldiniz Görkem Bey.
Merhabalar herkese. Merhabalar.
Tekrardan. Arabaları yazıyorsunuz.
Evet, arabaları yazıyoruz.
Güzel <laughs> güzel güzel, bayağı iyi işler çıkartıyorsun. Şimdi burada hemen Mapper'ımıza soralım.
Teşekkürler.
G25 550 diyoruz ve G25 660. Bu Garrett'in turboları bunlar.
Evet, doğru. Garrett'in turboları.
Nedir tam buradaki 25, yani 25 550 ne demek oluyor?
G25 550 emme tarafı 48 mm olan bir turbo. G25 660 54 mm.
Evet.
Biraz daha geç dolar ama daha yüksek güç verir.
Evet, 660 beygire kadar maksimum güç verir diyebiliriz birinde.
G20. Evet, bu 660 beygirde şöyle oluyor. Tamamen motorunuzun hacmine göre, bastığınız basınca göre ve verdiğiniz avansa göre değişiyor.
Evet. Evet.
1.4 litre ile 3000 litreye kadar destekleniyor olarak gözüküyor. Yani minimum 1.4'e takabilirsiniz, maksimum da 3.0'a takabilirsiniz gibi bir bilgi vermiş Garrett bize.
Çok önemli bir bilgi daha var arkadaşlar. Turbonun büyüklüğü arttıkça turbonun devir saatindeki dolduğu yer.
Geç oluyor. Yani 4000'de doluyorsa küçük turboda G25 550'de biz bu araçlara G25 660 taktığımız zaman biraz daha 5000'e doğru yaklaşıyor dolması.
Evet. Evet, devir 5000'e gelince falan hani orada tam boost'u veriyor. Bilginiz olsun. Onun da önemi şöyle. Daha küçük turbolu arabalarda böyle biraz daha az şey olduğunda altlar daha keyifli olsun diyorlar. Ama çok koşup yüksek devir çevirecek arabalarda da daha az dolması isteyen arabalarda daha büyük turbo koyuluyor buna göre.
Evet.
Daha yukarılarda dönüyor.
Yani büyük turbo üst hızlarda çok daha iyi bir performans sağlıyor bize.
Evet. Aynen öyle diyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bunlarda bir de süperşarjör olduğu için alt devirleri zaten kolay fazla ölmüyor.
Evet. Evet.
Yani büyük turbo koyduğumuzda.
Aha.
Aşırı büyük koymadığın sürece bu mesela G25 550 bu.
Evet. Evet.
Bu yani 4000-4200 gibi geliyor yani hiçbir sıkıntı yok.
Sana hemen teknik sorular soracağım arkadaşlar, hemen birlikte. Burada bir cover var.
Evet.
Bu ne kadar işe yarıyor? Hemen sana soralım.
Ya bunu aslında yer olarak müsait olsa normalde koymak mantıklı değil.
Sence ne kadar pozitif, ne kadar negatif bunu koymak? Çeşitli söylentiler var çünkü. Hı hı. Evet, bravo.
Ama bu paneli falan eritmemesi için mecburen koymak zorundayız. Çünkü yerimiz kısıtlı.
Evet. Evet.
Ama şahsi fikrim alan çevresinde yanacak, eriyecek bir malzemeler olmasa ben de koyma taraftarı değilim.
Hı hı. Bravo. Çünkü içeride ısıyı hapsediyor.
Çünkü erken erken çatlama oluyor.
Evet.
Yani aynen çok ısındığı için deforme olma ihtimali daha yüksek oluyor aynen.
Çok ısıtıyor. Evet. Yüksek oluyor. Evet. Onun dışında işte arkadaşlar intake'im vesaire böyle
Bu TMG'nin filtresi. Ya bu tamamen yani nasıl diyeyim sana her şeyin hepsi aynen.
en pahalı parçalar. En pahalı parçalarla donatıldı.
Aynen şu an şu kitin buraya gelmesi 10.000 lira civarında falan.
Ne kadar? 10.000 lira.
Aynen TMG'nin.
Hava filtresi kiti dersin.
Evet.
Normalde bakınca evet, karbon.
Ama karbon ve Gördüğün gibi yani görünümü, montajı tamamen bu araba için uyarlanmış.
Evet, kesinlikle. Arabadaki malzemelerin hepsini sayabilir miyiz?
Sayarız.
Evet, neler var?
Şimdi Wössner piston, ZRP kol, 2.0 yay şapka, işte G25 Garrett 550 turbo, bobin buji APR, bobin buji var.
Tamam. Evet. Hı hı. Bobin, buji, enjektör. Tamam.
Bujileri de APR.
Tamam. Enjektörler.
Enjektörler 2.0 enjektör.
Hı hı. O galiba bir yatak odası bilgisine mi giriyor biraz teknik?
Yani evet.
<laughs> Onu hissettim şu an.
Bu eskiden, şimdi şöyle söyleyeyim.
Bu bir tuning sırrı.
Eskiden şey kullanırlardı. S3 enjektörü kullanırlardı 1.4'te.
Evet.
Şu an farklı bir enjektöre geçtim. Onunla daha güzel sonuçlar alıyoruz.
<laughs> Aynen.
O da bende kalsın.
Bende kalsın o kısım. Bir tanesi ama bende kalsın.
<laughs> Aynen, o bilgi bizde kalsın.
Ayar. Evet. Tamam.
Durum bu. Yani zaten geri kalan bütün şeyleri standart.
Cooler. Intercooler.
Intercooler var.
Buradan hemen bak eğilelim.
Aynen.
Merhaba intercooler. <laughs> Evet.
Intercooler var. Kavrama var.
Aha.
Kevlar kavrama. O da yurt dışından geldi.
Aha.
Sadece 30 bin lira civarında şu an.
Kaç para?
Aynen.
Araba kaçırmasın diyor tabii viteste.
Evet, kaçırmasın diye. O da TMG'den geldi.
Evet.
Bu arabada benim yapmış olduğum blok kart dediğimiz bir işlem var.
Evet.
Bloğun etrafındaki boşluklar var ya.
Aha.
Ha, onu da mesela arkadaşımız onu da istedi. Onu da yaptık.
Tamam.
O yaptığımız işlem, onun sana resmini de atarım. Onu da buraya koyarsın.
Tamam koyarız. Tamam. Teknik kısmını anlat ki bilelim. Çünkü bu Ar-Ge bunlar.
Aynen, teknik kısmı. Onu şöyle izah edeyim. Yüksek basınç açtığımızda, yani bu arabaya normalde 2.3, 2.4'ten sonra bizim blok çevresi, gömleğin çevresi açık olduğu için gömleği yatırıyor.
Tamam.
Basınçtan dolayı.
Ha, anladım.
Şimdi ben onun etrafına o malzemeyi yerleştirdiğimde alüminyumdan bir malzeme yapıyoruz oraya.
Tamam. Hı hı.
Onu yerleştirdiğimizde yatıramıyor.
Ha.
İstediğimiz gibi yani ben bu arabayla ya, araç sahibi 2.4, 2.5 basmak istedikten sonra basabilir.
İnce bir detay işte. Hı hı. Çok iyi.
Öyle bir detay var.
Bunlar tecrübe işte.
Ha, tecrübe aynen.
Evet, bravo. Evet.
Bu zamanla zaten 1.4 ile alakalı bizim yaptığımız iş şöyle söyleyeyim sana. Ben Türkiye'de sadece 1.4 ve 2.0 yapıyorum. Yani başka arabalara hizmet vermiyorum.
Evet. TSI, TFSI grubu.
Tek onlar aynen TSI, TFSI, bir de Honda'nın FK2, FK8.
Hı.
Sadece onlara hizmet veriyorum.
Evet.
Onlarla alakalı görmüş olduğumuz, zamanla yapmış olduğumuz işte eksiklikler ne katabiliriz, daha ne kadar hızlandırabiliriz.
Hı hı.
Onlarla alakalı yapmış olduğumuz kendimce bir yenilikler var.
Evet.
Her geçen gün geliştiriyoruz.
Geliştiriyorsun. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Her konudan biraz biraz bileceğimi diyorsun.
Şu anda da aynen.
Az alanda daha çok bilirim, en iyisini bilirim diyorsun.
Şimdi şurada mesela yaklaşık içerisinde dahil 10-15 tane araba var dışarısı.
Evet.
10 tanesi şehir dışından gelme araç.
Değil mi? Ne güzel.
Sadece ama 1.4 ve bu arabaları yaptığımız için. Yani diğer markalara girmek de istemiyorum yani, düşünmüyorum.
Evet. Tamam, bence de güzel. Tebrik ediyorum.
Tek markada en iyi olmanın peşindeyim.
Vallahi çok iyi.
Aynen o yolda.
Aynen, çok iyi abi, süper. Şimdi arabamızın elektronik sistemleriyle alakalı beyin, main vesairede bir değişikliğe gidildi mi?
Yok, beyin orijinal beyni zaten Görkem yazıyor onu.
Orijinal beyni. Hı hı. Evet.
Bizim 1.4'lerin beyinleri de motorları da gerçekten yüklemeye en uygun ve en randıman alınan modeller diyebiliriz yani o konuda.
Değil mi? Kesinlikle. Evet. Aracımızın ön tarafında bir VRC tampon var.
Evet.
Jantları.
Jantlara geldiğimizde OZ Racing'in jantları arkadaşlar gayet güzel duruyor.
Evet.
17 inç boyutunda araba,
EBC'nin fren sistemi var komple.
evet, gayet iyi duruyor yani.
Hortumlarına kadar. EBC fren. Evet, duruyor çok.
Süreler fena bak. Bu arabanın ilerleyen dakikalarını izleyin, bayılacaksınız. Efsane böyle harbiden ya teknik bir video.
Aynen.
Çok da hızlı bir araba.
Buradan da egzozda Fidex Ahmet abinin egzozu.
Evet.
Gerçekten çok 10 gün falan uğraştı. Mükemmel bir ses çıktı. Buradan da Ahmet abiye çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Arka tarafa doğru geldiğimizde bu arada araba tek kapı arkadaşlar, bence muhteşem. Arka taraftan da baktığınızda gene böyle bir baktığınızda gene sleeper modunda. Çok bir tuningsel bir şey gözükecek bir konu yok. Yani dizel yapan arabalar <laughs> bazen deliyorlar ya tamponları falan çıt çıt çıt.
Yok. <laughs> Hayır.
Öyle sakin görünümlü bir araba. Cam tavanlı vesaire. Coilover ne var?
Var. ST coilover var.
ST. Kaç para ekstra var toplam? Bu araba kaç para harcandı malzemelerle?
Yani şöyle söyleyeyim sana, yanlış hatırlamıyorsam bir 600 bin lira harcadı.
1000. 600 bin lira. Güzel.
Evet.
İyi, iyi para.
Çünkü yani sadece ST coilover'lara 30-38 bin lira mı ne para, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir para verdi.
Değil mi? 600 bin lira. Evet. Güzel para baba. <laughs>
Yani ama her şeyini, yani motorun içerisindeki cıvatalarına kadar aldı. Yani
Vallahi çok iyi. Helal olsun. Kaçmamış hiçbir şeyinden işte.
aynı hiçbir şey, yani ARP hesaplamasını aldı. Her şeyini. Yani bana bu araba iki arabanın içi, öbür arabanın da bagajına doldurmuşlar malzemeleri.
Hı hı.
Bunun da ikisini de doldurdular, öyle gönderdiler. Arabanın, yani arabaya ne gerekiyorsa almış çocuk.
Vallahi çok iyi. Ne gerekiyorsa yap dediler. Hemen gelelim. Binelim. Hoppa. Şimdi arkadaşlar aracımızın içine geçtik. Arabada bir AFR'miz var sol tarafta.
Evet, metanol.
Buradan metanolün arkadaşlar göstergesi yeşil yeşil yanıyor.
IMV3 metanol var.
Aynen. Onu bagaja da açar bakarız hemen. Burada Gredi'nin Profek'i var.
Evet.
Basınçları buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, orta tarafta şöyle bir ekranımız var. Burada arkadaşlar AFR'miz var. TNK nedir?
Depodaki yakıt.
Miktarı 19 litre.
Evet. Evet.
EGT egzoz sıcaklığı.
Egzoz sıcaklığı.
IAT.
Emilen havanın sıcaklığı.
CTS.
Motor su sıcaklığı.
OT.
Yağ sıcaklığı.
Evet. Oil temperature.
Buradan da misfire'ları görebiliyorsun.
Ha, pistonlarda falan şey var mı diye.
Evet. Herhangi bir şey var mı? Buradan da retardları görüyorsun. Yani evet.
O çok iyiymiş be. Anlık bilgi alıyorsun ha.
Anlık bilgi alıyorsun.
Genel anlamda arkadaşlar dolu bir Polo GTI ile beraberiz. Yani geri kalan detaylar standart GTI videolarında görebilirsiniz ama biz şu an yapılan uçak GTI videosu resmen çekiyoruz.
Aynen.
Arka tarafın genişliği, rahatlığı muhteşem seviyelerde. Onun dışında bir şey yok. Bagaja bakalım, sonra yola çıkalım. Araba uçuyor kanka. Harbiden uçuyor bu arada. Bagajımızı açtık. Metanol tankımız da burada. Dedik artık.
Artık yola çıkalım.
Evet, çıkmadan önce Yunus. Evet, bakın orada kim var? Lane Hunters Rusya arkadaşlar. Rusya'da durumlar nasıl? Orada çok hızlı arabalar var yapılan.
Abi orada genellikle GTR var.
Evet.
Şu an Huracan'a sardılar.
Aha.
Huracan yapıyorlar genellikle. Porsche grubuna pek fazla girmiyorlar. Genellikle Japon üstünde gidiyorlar ve çok başarılı gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani şu an 2300-2400 beygir arasında GTR'lar da görüyoruz caddelerde. Ama tabii oranın emniyeti Türkiye gibi değil.
Orada pek fazla sıkıntı yaşatmıyorlar. Araç ruhsatına bakınca performans arabası olduklarını anladıkları zaman bir sorun olmuyor yani.
Egzozla alakalı sorun oluşturmuyormuş arkadaşlar. Yani bu araba tuning arabadır vesaire deyince değil mi?
Evet, yani şöyle egzozda da örnek veriyorum, hani buradaki sanayi işi gibi değil. Belirli markaları aldığınız zaman hiçbir problem yaşamıyorsunuz.
Evet, böylelikle hep beraber toplanıp Rusya'ya taşınıyoruz bütün tuningçiler arkadaşlar. Orada çünkü egzoz açıp basabiliyormuşsunuz.
Abi Lane Hunters Rusya çok büyük bir aile. Yani kapımız açık.
Orada da toplanıyorsunuz. Aynen öyle geliyoruz biz.
Kesinlikle. <laughs>
Belki ilerleyen dönemlerde benim de gitme planlarım var. Nasip olursa gideceğiz. Orada da arabaları çekeceğiz. Yunus organize edecek kardeşim.
Evet, daha güzel projelere imza atacağız Allah nasip kısmet ederse.
Amin. İnşallah diyoruz. Artık şununla bir yola çıkalım. Bir de buna bakalım.
Abi buna bakalım ya.
Süre kaç gelir sence? 100-200.
7,5-8 arası tahmin ediyorum.
Evet. İzleyelim, görelim. Evet arkadaşlar. Hazır mısın?
Hazırım.
Arabayla biraz önce gelirken off modda bir bastı <laughs> Hasan. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi bu heyecanlı anlarla sizleri de tekrardan baş başa bırakacağız diyoruz. Tamam, ESP'miz off.
Tamam.
Haydi bismillah. Yavaş yavaş çıkalım. Evet, şimdi uzun zamandır Polo GTI sürmemiştim. Kulakçıklardan da atabiliriz. TSI güzel ya.
TSI candır ya.
Evet. Pıtır pıtır vitesler geçiyor. DSG'si, MSG'si. Alman yapmış yollamış abi.
Aynen öyle.
Şimdi bunlarda bu tuning değişikliklerine gidildikten sonra yakıt miktarı ne oranda değişti? Mesela böyle bir araba yapan birisi nasıl yakıtlarla gezer? Hangi litreleri harcar? Kaç para yakar?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim buna taktığımız enjektörlerden dolayı yakıt miktarı, yakıt ortalamasına bak şu an düşüktür yani. Ortalama 8'lerde falan olması lazım.
7 şu an.
7, 7.
Evet, 7.
Yani enjektörle kaynaklı bir durum var. Eski enjektörlerde böyle olmuyor. Şu an yakıt olayı da aslında orijinal şeyden daha düşük.
Değil mi?
Evet. Öyle de evet.
Arabanın gücü de arttı. Bak mesela yokuş tırmanıyoruz. Böyle normal. Tabii araba büyük turbolu olduğu için arkadaşlar çok düşük devirde gezmek hoş değil bunlarda.
Evet. Aynen.
Bunlar böyle orta devirleri seviyor.
Evet.
Böyle devirli gezeceksin bir tık böyle yokuş tırmanırken falan. Alttan turboya, aynen turboya yük bindirmemek adına.
3000 devir üstü aynen.
Yani bu oranlarda gezildiğinde sorunsuz şekilde gidiliyor. Arabanın coilover'ları falanı filanı vesairesi de güzel yani, konforlu.
Evet, güzel. Aynen.
Arabada böyle bir sertlik yok arkadaşlar. ST demiştin değil mi?
Evet.
Başarılı. Onun dışında görüş alanı inanılmaz iyi bu arabanın. Yani her yeri görüyorum arkadaşlar. Resmen böyle uzayı görecekmiş gibi <laughs> yani olarak.
Cam tavan olması da onun da bir etkisi var.
Evet. Arabayla bakın off modda artının artısı bir eğimdeyiz şu an arkadaşlar.
Çatlamalar patlamalar başladı.
Var var. Alev de var. Birazdan biraz daha ısındım mı?
Allah Allah. Şimdi off moddayız arkadaşlar.
Aynen.
Şu an kaç basıyor?
1.3.
1.3 bar basıyor.
Hı hı.
ESP'miz off.
Buradan atarsan daha hızlı atar.
Buradan tamam. Hadi bakalım. Ha, özel bilgi. Hadi bismillah. Kesiciye soktum biraz. Artının artısına gidiyorduk. Bu ne böyle? <laughs> Çok güzel. Bayağı yokuş tırmandık şu an.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Arabayı hemen rahatlatalım. Gayet güzel ama ya, sağlıklı. Bebekler bebeği. Şu an yakıtımız nasıl arabanın yakıt oranları vesaire?
Şu an birebir yakıtladım zaten arabayı.
Hı hı.
Şu an 2 bara kadar gazlayacağız.
Geleyim mi? Biraz erken atlıyorsun.
Gazla. Ya aynen. Yani 7000 7 7 2'de ben bakıyorum onlara.
AFR'ye falan baksan. Tamam hadi.
Sıkıntı yok.
Off mod 10 saniye.
Evet.
Kapalı şu an bu araba.
Evet. Off modda 10 saniye.
Heyecan verici şu an. Frenler mirenler de güzel yani arabanın.
Aynen. Ya diyorum ya, çocuk A'dan Z'ye gerekeni
Bak bize net söyleyeyim, şu an moralim böyle düzeldi yani. <laughs> Gayet güzel, iki kişi. Off mod ya, kapalı araba.
iki kişi off.
Ya kankam yanlış anlama, 1.4 ya.
Günlük kullanım. Aynen. Günlük kullanımı
Yani günlük kullanım arkadaşlar lütfen. Artık ama ufak ufak verelim mi modunu?
olur.
Yolu bitirmeden açalım biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet şimdi kaç yaptın?
Şimdi bir bas bakalım. Yani en son 2 basmıştım.
Bir bakalım retard retard falan.
Az bir şey kıstım ben. Evet, 3'ten
Hızlandı araba. 9 saniyelere doğru geldi.
1.5 bastı şu an.
1.5. Tamam, gene low mod.
1.5.
Bir de o şeyden bastık galiba kanka. Yüzün üstün bastık.
Evet, yüzün üstü bastı.
Evet, hızlanıyor yavaş yavaş.
Biraz daha az bir şey daha.
<laughs> Biraz daha biraz daha diye diye <laughs> gidiyoruz. 3 bar bastık. <laughs> Arkadaşlar sevgili Ahmet Çinoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Şu an kaça verdin basıncı?
Bu aracı şu an 2 bar falan basması lazım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buraya aşağı güzel bir
Geliyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
yapıştır.
Hızlandım. Ay. 8,5.
8.6 aldı.
Daha yolumuz var.
Var.
Araba <laughs> Stroker yoktu değil mi? 1.4 litre.
Yok, bu 1.4.
Evet.
Ama buna yedek olarak Ahmet bir motor yapmamı istedi.
Abi 1.4 ya.
Ona şey.
Arkadaşlar fındık motorundan alınan güce bakar mısın?
Ama 1.4 olarak istemiyor onu. Onu 1.6 stroke.
M4'ten hızlı kankam.
Aynen.
M4'ten hızlı. Bugün limit neyi görelim?
Yani 2.1, 2.2 açabiliriz.
Basalım mı? Basayım mı?
Bas bas burada bak.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun ya? 7,5 mu? Ne diyorsun sen ya? Abi çok iyi. 7-8. Tamam aşağılara çekiyoruz ufak ufak.
İşte.
Abi 7-8 aldık.
Ufak gıdıklan. Ya 2-1 2-18 basmış. Yani 2-1 basmış.
2-1 bastık. Evet arkadaşlar bakın 7 saniye tıkır tıkır. Abi çok zevkli ya. Araba arkadaşlar çok iyi. Bu arada bak virajlara giriyoruz. Farkında mısın bilmiyorum ama arkadaşlar yani viraj miraj falan arabayla yani direksiyonu hani her türlü agresiflikte çevirebilme şeyine sahip gibi, yeteneğine sahip gibi.
Çok güzel. Araba çok hakim.
Evet.
Yani evet.
Güzel hazırlanmış proje ya. Temiz bir proje.
Ya gerçekten Ahmet hakkını verdi.
Evet.
Yani son zamanlarda gerçekten bir arabaya harcanabilecek bir, özellikle bir Polo'ya.
Helal olsun sana. <laughs>
Hadi bu Golf R olur, o olur, bu olur, harcayan olur ama Polo'ya böyle bir masraf yapan son zamanlarda ben görmemiştim.
Hı hı. Değil mi? Evet, helal olsun. Şey bu arada Görkem mi yazdı?
Görkem yazdı.
Güzel yazmış Görkem de.
Evet.
Yani DSG ile alakalı DSG yazılımı yapıldı mı?
DSG yazılımı var.
Değil mi? Her şey
Evet. Şimdi daha bunun payı var. Videodan sonra işte
açacağız. Araba sahibine biraz daha şey yapacağız.
son bir güncelleme yapıp
Sağ olsun o da nezaketen hiç sorun yok, nasıl isterseniz yapın demiş ama vallahi adam yani.
evet. Antalya'ya güzel güzel bir
Gidince hemen tanışalım abi. Evet, Antalya'da da çekelim. Bunu Antalya'da da denemeler falan yapalım diyoruz. Orada da çekeriz gidince.
evet, Antalya'ya yollayacağız güzel bir şeyle. Antalya'da koşturacak.
Evet. Güle güle. Ne kadar sürdü bu projenin süresi? Kaç ayda bitiyor böyle bir şey?
Şöyle egzozcu da biraz işimiz uzadı.
Tabii custom yapıldı çünkü her şey. Evet.
Evet, manifold falan kastım. Ahmet abi sağ olsun çok uğraştı ona.
Hı hı.
Yani 2 ay falan sürdü.
2 ay.
2 ay içerisinde komple bitti.
Çok iyi abi. 2 ayda A'dan Z'ye proje bitti değil mi? Ver o elini sıkayım.
Aynen.
Seni tebrik ediyorum.
Ya ben de
Bunu şey değil mi? Motor içi forgetlama falan dahil mi?
her şey dahil, her şey.
Seni bir daha tebrik ediyorum. Ver bir daha elini sıkayım.
Her şey dahil. <laughs>
Bizim neyse söylemeyeceğim. Yani tanıdığımız arabalar var.
Ya sana şöyle söyleyeyim.
3 yıldır bitmedi baba ya.
Yani iddialı olduğumuz bazı konular oldu.
Evet.
Mesela bir gün 2 tane arabamız var.
Tamam.
İkisinde de kapak havalanma problemi vardı.
Hı hı.
İkisinin de akşam yarışı var.
Of. Gece cumartesi günü muhtemelen bu konu.
Cumartesi günü, evet, cumartesi günü, evet, cumartesi günü gece iddia var.
Evet, iddia var ortada. Evet.
Sabah iki arabanın da motoru çalışır vaziyette dükkanda. İki arabada sabahleyin erkenden çağırdım ikisini de.
Tamam.
İkisinin de motorunu söktüm. Rektifiyeyi verdim. Yaptırdım.
Evet.
Bak sıfırdan komple motoru söktüm. Dağıttık.
Ne diyorsun ya?
İki arabanın da motorunu topladım. İki arabayla saat akşam 10-11 gibi iki arabada bitti.
10-11'e ayarladım ve verdin değil mi? Abi helal olsun. Büyük hız.
Ve yarışa gittik arabayla.
Vallahi helal olsun. Sen ama hızlısın ya. Tez canlısın yani.
Ya ben evet yani çünkü ama sadece bu markayı yapıyoruz.
Tez canlısın.
Yani artık yani gözüm kapalı topluyorum, öyle söyleyeyim ben sana.
Evet. Evet, evet. Maşallah. Tebrik ediyorum. Gerçekten bu bir başarıdır. Benim hoşuma çok gitti bu arada bu proje. Şimdi yeni projeler de var. Bazı sürpriz.
Aynen, sürpriz.
Bahsedelim mi?
Edelim, sıkıntı yok.
Evet. Projeleri dinleyelim. Neler geliyor şimdi?
Türkiye'de iki tane olan Ibiza Cupra normalde 1.8 ama ben ona 2.0 S3 motoru koydum.
Evet. Evet.
310 beygirlik S3 motoru koydum.
Evet. Evet. Bomba arkadaşlar.
Evet, ona da marş yaptık. Şu an rodajını yapıyoruz.
Standart 310 beygir olan motor.
Evet, standart 310 beygir olan 8 enjektörlü S3 motoru koydum arabaya.
Hı. Evet.
O da önümüz.
Full içi, motor içi de yapıldı onda.
Tabii tabii motor için forged yapıldı.
Büyük turbo koyuldu.
Evet, G25 660 koyduk ona.
Of. Bir de hacim var ya onda. 2 bak 1.4'te böyleyse arkadaşlar 2 litrede düşünün.
Ya o şu an off modda mesela ürkütüyor beni. Öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Çünkü kasa hafif olduğu için araba altından kaçıp gidiyor.
Değil mi?
Şimdi son ufak tefek işleri kaldı işte.
Bir 50-150 alalım mı? Ha?
Al abi.
Merak ediyorum.
Sıkıntı yok.
Ama alttan değil tamam. 6-9. Tabii sarıyor biraz. 50-150.
Aynen.
Çok sarıyor. Sarmasak uydu bizi görüyor ya şimdi.
Sarı.
Uydu şeyiyle.
Aynen.
Buna bir böyle ufak bir şey. Silik milik bir lastik.
Şimdi asıl bomba geliyor.
Hı hı.
Arabaya kilit ve eksantrik siparişi de verdim.
Ha.
Onlar da geliyor. Onlar da geldikten sonra tamamen tutunma problemi de ortadan kalkacak.
Tutum
Şu an devir saati farkındaysan direkt böyle yani çıldır.
indiriyor abi. Evet, çıldırıyor.
Aynen direkt indiriyor. Hele 2'de zaten direkt yetişemiyorsun.
Evet.
Yani vitese yetişemiyorsun.
Onu biraz daha böyle 6-6'larda falan tık çekeceksin hemen.
Aynen ancak yetişirsin.
Evet. Aynen. Ben de biliyorsun.
Ben çok şey yapıyorum yani yetişemiyorum.
Bugüne kadarki arabalarım hep TSI'di, TFSI'di. Şu anda da TT'ye biniyorum. Çok zevkli ama ya gerçekten. Yani söyleyecek bir söz bulamıyorum. Atom karınca.
Aynen.
Araba ısınmıyor kanka bu arada. Cooler kaç litre?
10,5 litre.
10,5 litre. Yani arabanın ısı değerleri de normal. Gayet. Şu anda her şey güzel. Her şey yolunda. Vallahi 10 numaraydı. Yolu bitirdik.
Aynen.
Kankam.
Tamam.
Eline koluna sağlık. Yüzümdeki gülücükler hala bitmiyor.
Eyvallah.
<laughs> Yani inanılmaz zevkli ve keyifli bir gündü.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar umarım sizler de izlerken çok keyif almışsınızdır. Bu tarzda böyle küçük hacimlerde bu kadar güzel proje yapılması da bence çok iyi bir şey. Çünkü neden? Ben yıllardır hep küçük hacme biniyorum. Büyük hacim nasip olmadı. Tabii bu yakıt tüketimleriyle ve bu fiyatlarla da biraz gene zor oluyor. <laughs> Fakat bu tarzda şeyler gene umutlarımızı da yeşertiyor diyoruz.
Aynen öyle.
Sana teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim bizi ağırladığınız için.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Güzel bir gündü benim için. Güzel bir proje. Sonuçları da bence gayet güzel. 2 bar falan basınç bastık. Bundan sonrası zaten araç sahibi kendisi
Aynen. 2,5'a kadar yolu var yani, değil mi?
artık 2,5'a kadar yolu var.
<laughs> Aynen. Ne kadar isterse o kadar basar.
Kendisi aynen ne kadar isterse o kadar basar. Üzerimize düşeni yaptık. Aracı bitirdik. Şimdi Antalya'ya uğurlayacağız aracı.
Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar sonraki projelerde Hasan'ın yaptığı o 2 litrelik Cupra inanılmaz derecede hızlı bir araba olacak. Onu da çekeceğiz yakın zamanda İnşallah diyoruz.
Soldan geleceğiz.
Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.